Yayına hoş geldiniz dostlar. iki Eylül Cumartesi İddaa yayını ile birlikteyiz. Kanala destek olmak için öncelikle abone olursanız mutlu olurum. bin aboneye ulaşma hedefimiz var. Şimdi iddaada en fazla oynanan maçlar listesiyle yayına başlayalım. Gaziantep Galatasaray'da maç sonu iki en fazla yapılan bahis olmuş. Napoli Lazio'da bahisin yönü bir. Burnley Tottenham müsabakasında Tottenham galibiyeti kuponları eklenmiş. Real Madrid Getafe'de Real Madrid galibiyeti iddiacılar tarafından tercih edilmiş. Başakşehir Konya'da Başakşehir galibiyeti iddiacılar tarafından kuponlara eklenmiş. Chelsea Nottingham'da bahisin yönü bir. Atalanta Monza'da bahisin yönü yine bir. Monaco Lens müsabakasında iddiacılar Monaco'nun kazanmasını bekliyor. Manisa Tuzla'da Manisa galibiyeti kuponları eklenmiş. Stuttgart Freiburg maçında da iki buçuk üstü kuponları eklenmiş. İddaada en fazla oynanan maçlar bu şekilde. Avrupa'da en fazla para yatırılan takım Manchester City. Manchester City galibiyetine yirmi sekiz milyon euro yatırılmış durumda. Tabi yayınlarda sürekli dile getiriyorum. Maç saati yaklaştıkça bu rakam çok daha fazla şekilde artacaktır. Ve günün skor tahmini Real Madrid Getafe müsabakasında Real Madrid'in iki sıfır kazanmasını bekliyoruz. Oran dört doksan üç.